Arkadaşlar bugün
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Eren, evet ve hayvan sürümünü oynuyoruz arkadaşlar ve ben.
bil bakalım kim oynuyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar, beni Hasan Baba kanalından tanıyor olmalısınız.
Evet.
Kanalıma abone olabilirsiniz, sevinirim. Evet.
Bu arada benim eski bir kanalım vardı. Kanalımı değiştirdim. Yeni bir kanal açmayı yeni bir kanal açayım dedim. Artık bu kanalda daha farklı içerikler olacak.
Evet.
Ve başlayalım. İlk kim başlıyor?
İlk karakteri seçeceğiz.
Evet, ben seçiyorum şu an.
Ne seçsem ne seçsem.
Ben seçtim.
Ben seçemedim.
Şimdi karakterimi kapatayım. Bu arada arkadaşlar bende bir tane karakterin kapağı yok. Onun kapanmış sayacağız.
Evet.
Kapatırsak yani. Çünkü onun kapağı yok.
Bu arada arkadaşlar sessizce söyleyelim kameraya. İlk ben söyleyeyim, sen uzaklaş.
Ben gidiyorum.
Duyuyor musunuz arkadaşlar? Evet, sen gelebilirsin.
Ben sanki duydum gibi. Sen başka bir karakter seçip söyler misin?
He?
Sen başka bir karakter seç.
Soydum, duydum. Arkadaşlar duymuş. O yüzden ben başka bir karakter seçiyorum. Şunu seçelim.
Ben söyleyeyim.
Tamam, seçtim. Bay bay.
Sen çekil şimdi, şuraya geç. Kulağını kapa.
Ben oraya geçemem de. Yemin ederim duymadım. Ben söyleyeyim tekrar.
Evet.
Benimki neydi ben bile unuttum. Tamam. Duymamış olabilirler.
Arkadaşlar ben de şimdi karakterlerimizi sırayla gösterelim. Ben hemen gösteriyorum kameradan. Alayım kamerayı. Şöyle şu. Şu gördüğünüz gibi.
Onu şimdi alayım.
Sen ol şimdi.
Arkadaşlar benimki de gördüğünüz gibi şu.
Kamerayı yerine yerleştireyim.
Görüyorsunuz zaten söylemiştim. Evet. Şöyle kamerayı yerine koyalım.
Kamerayı yerine koyuyorum. Arkadaşlar kamera her an düşebilir.
Aynen, yani çünkü kamerayı besleyecek bir şey bulamadık.
Mesela düştü arkadaşlar şu an.
Ayarlayamadık.
Arkadaşlar biz ayarlayıp geliyoruz. Arkadaşlar geldik. Kamerayı düzelttik. Bir sorun yaşadık. Kamera falan düştü.
Evet, şimdi sen mi soruyorsun? Taş kağıt makasla başlayalım. Şurada yapalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Evet, sen başlıyorsun.
Senin hayvanın köpek mi?
Hayır.
Köpekleri kapatıyorum. Köpek mi?
Hayır.
Köpek sayı yok lan bu. Şey, kedi kedi.
Tamam, ben söylüyorum.
Dur bekle, daha kapatmadım.
Bekliyoruz.
Ne varmış köpekte?
Tamam.
Senin karakterin yeşil renkli mi?
Yeşil de var yani.
Hafif yeşil var diyorsun.
Yok, hafif yeşil var değil. Yani biraz yeşil de var yani ama farklı renkler, başka renkler de var onda.
Senin karakterin Tommy mi?
Ama sıra bendeydi.
Hayır, onu söylemiyorsun. Ne zaman söyleyeceğim? Evet arkadaşlar, 1-0. <laughs> Hemen nasıl bildim ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Arkadaşlar salladı tuttu.
salladım tutmadım.
Şimdi tekrar seçeceğiz.
Baktım bak. Hangisini seçsem? Şunu seçtim ben.
Ben hiç bilemeyeceğim bir şey seçmek istiyorum.
Neymiş bunun adı?
Ben şunu seçmek istiyorum ya. Neyi seçsem?
Arkadaşlar
Oğlum neredeydi o şey? Aha buldum.
şöyle
Şimdi ben söylüyorum. Sen kulağını kapat.
ben bakmıyorum. Sen de bakma. Şöyle bakmıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz.
Sen...
Dur. Kapalı olan şöyle açıyorum. Kapalı olan odur. Sen kendikini göster, ben bakmadım.
Tamam. Bir dakika arkadaşlar, ben kendimkini kapatmamışım.
Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika.
Kapalı olan arkadaşlar onunki.
Evet şu.
Tamam.
Şu. Gördüğünüz gibi.
Şimdi buraya çeviriyoruz.
Adını görmediyseniz kulağını kapat söylüyor.
Hayır, gördü ya. Gösterme zaten. Şimdi ben ilk bu sefer başlıyorum. Senin hayvanın kahverengi renkte mi?
Benim hayvanımda kahverengi yok.
İyi o zaman.
Senin karakterinde yeşil renk var mı?
Ay fazla kal. Bekle. Benim karakterim yeşil renk yok.
Yeşil renk olanları full kapatıyorum. Tamam.
Ben soruyorum. Senin karakterin sarı renkte mi?
Arkadaş.
Sarı ya da turuncu renk.
Hayır.
Oh.
Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra Hasan'ın kanalında bir video gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın.
Peki. Neyse arkadaşlar, hızlı olalım çünkü yani ağzında konuyor olabilir. Sen baş soruyu soruyorsun.
Senin karakterin kahverengi mi?
Hayır. Senin karakterin beyaz renkte mi?
Hayır. Yani beyaz da var.
Senin karakterin Max mi?
Hayır. Senin karakterin ne diyecektim ben ya? Ben ne diyordum?
Aa, buldum. Buldum. Söyle.
Ben ne diyordum? Senin karakterin kaç renkli? Ha, kaç tane renk var?
Onu söyleyemiyorsun. Onun kaç göz var diye biliyorsun.
Kaç göz mü? İki göz var herkeste.
Gerçi o da doğru. O farklı bir şeydeydim. Evet, ne soruyorsun?
Senin karakterinde siyah renk var mı?
Hayır, yok. Senin karakterin Bob mu? Yes. 2 oldu.
Benimki birdeymiş, sıfıra indirdim.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Yeah, ben geldim. İyi olmuşum. Ve bu son turumuz olsun bence.
Evet. Bugünlük bu kadar yeter çünkü Hasan'ın kanalında video çekeceğiz bir tane de.
Evet.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Şöyle. Bu son turumuz.
Hasan sen çok hızlı bitirdin ya.
Aynen be. <laughs> Oh, yetenekli. Çünkü böyle çok kaçık sorular soruyorsun. Ben böyle aşırı iyi. Neymiş yeşil renk. Ama aslında ona yok demeliydin çünkü sadece siyah var gibi. Neyse bu turda ben ne seçsem ne seçsem ne seçsem bunu seçsem. Ben seçtim arkadaşlar.
Ben seçtim.
Şöyle gösteriyorum. Şuradaki karakter arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Sen göster. Ben bakmıyorum bu arada, buradayım.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu eğmem lazım.
Şöyle.
Hasan bence şunları ayıralım biz.
Aynen biz kendimiz oynayalım da bunlar ayıralım. Oo, hepsi kapandı. Hı. Ben kendi kime?
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Şöyle.
Arkadaşlar gözükmüyor ki.
Hı. Tamam görüyorlar ya.
Yok gözükmüyor. Ben şey yaptım. Evet arkadaşlar. Benimki şu.
Ben de göster. Ya kamerayı onunla kaplıyorsun. Kamera düştü.